İnsan hakları çağrısı yapıyorlar. Bugün İstanbul'da binlerce insan toplandı. Milli İrade Platformu'nun öncülüğünde bütün sivil toplum kuruluşlarımızın spor kulüplerine varıncaya kadar bugün bütün İstanbullular burada. Soğuk havaya rağmen sabahın ilk ışıklarıyla beraber daha sabah olmadan insanlar burada toplanmaya başladı. Ve Filistin'de devam eden zulmün sona ermesi, oradaki çocuk katliamının, kadın katliamının sona ermesiyle ilgili olarak bütün dünyaya seslerini duyuruyor bugün İstanbullular. Tabii bu Ekim 2023'ten bu yana 2 yıl aşkın bir süredir bir soykırım suçu işleniyor. Bu soykırım suçunun hesabının sorulması lazım. Eninde sonunda bu hesap sorulacak. Bugün uluslararası hukuk, uluslararası sistem işlemiyor gibi gözüküyor ama zaman gelecek, insanlığın huzurunda bu soykırım suçunu işleyen, bu terör suçunu işleyen, insanlık suçunu işleyen kişiler insanlığın önünde hesap verecekler. Tabii bu sadece son 2 yılın meselesi değil. Bir asırdan bu yana İsrail'in Birinci Siyonizm Kongresi'nden bu yana İsrail Devleti'nin kurulmasıyla beraber bir işgal politikasıyla beraber geldiğimiz bir nokta var. Orada insanlar yerinden yurdundan edildi bugüne kadar ve küçücük topraklarda milyonlarca insan hep zulme tabi tutuldu. Son 2 yıldan bu yana da soykırım suçu işleniyor. Soykırım suçunun önlenmesiyle ilgili olarak Uluslararası Adalet Divanı'nın aldığı tedbir kararı maalesef uygulanamadı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi bunları icra edemedi. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin soruşturması ilerletilemedi. Ama gün gelecek, bu soykırımcılar insanlığın huzurunda hesap verecekler. O gün gelecektir. Buradan İstanbul'dan bütün millet olarak burada bütün dünyaya sesleniyoruz. Bugün İstanbullular vicdanın sesi oldu, insanlığın sesi oldular. Hakkın, hakkaniyetin, adaletin sesi oldular. Şehit edilen 70 binden fazla insanın savunucusu oldular ve bundan sonra bu zulümlerin sona ermesiyle ilgili olarak büyük bir çağrıda bulunuyorlar. Organize eden herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Katılan bütün İstanbullulara da teşekkür ediyoruz.